Kuşlar bizim metabolizmamızın daha farklı bir şekilde e, çalıştığı için onlarda taşlık sistemi var. E, yedikleri, yuttukları yemi taşlığında e, kumlar sayesinde öğüterek hazmediyorlar. E, bunun yanı sıra kafeslerine e, mürekkep balığı veya kalamar dediğimiz e, balıkların kemikleri vardır. Onları asmak suretiyle onlara hem iyot ihtiyacını karşılatmış oluruz hem de gaga temizliği yaptırmış oluruz. Kuş kumu mutlaka ki vermemiz gerekiyor. Ee, özellikle üç dört günde bir, haftada bir yem içerisine atabiliriz veya kafes tabanına e, bir çay kaşığı döküp serpebiliriz. E, bunlara ihtiyacı var. Çünkü bu tür şey vermezsek hem kalsiyum alamaz hem hazmedemez. E, yemeklerini hazmetmesi için mutlaka kum vermemiz gerekiyor. Ve böyle bir e, gaga taşı e, mutlaka kafesine asmamız gerekiyor. Bu gaga taşı da görmüş olduğunuz gibi kalsiyum, mineral tuz, iyot gibi şeyleri kapsıyor. Hem e, gaga temizliği yapıyor hem de bu tür e, mineralleri bu gaga taşından karşılamış oluyor. Kum yem kadar önemlidir. Çünkü bu hazım için kum şart. Bu kumu belki bir yemek e, kaşığı kumda alacağı bir tane kum tanesi. Bunu kursağına göndererek, taşlığına göndererek yutup orada e, yuttuğu yemleri e, öğütmesine yardımcı olur. Eğer bunu vermediğimiz takdirde kuşumuz yediği yemleri hazmedemez, hazımsızlık çeker. O da değişik e, bağırsak enfeksiyonlarına, ishale, ona benzeri sıkıntılara yol açar. O açıdan dolayı mutlaka haftada bir e, bir çay kaşığı kum ya yemine veyahut da kafes tabanına kuşun e, yani alabileceği bir yere koymamız gerekiyor.